Nurhayat, sormak istediğim en önemli sorulardan biri, hamile kadınlar Covid-19 aşısı olabilirler mi? Ama bundan önce bize kısaca Covid-19 aşıları ile ilgili bilgi verebilir misin?
Tabii ki. Aylin'cim, yani az önce de konuştuğumuz gibi şu anda henüz daha SARS-CoV-2 enfeksiyonları için tedavi anlamında çok çalışmalar var ama henüz daha istediğimiz yerde değiliz. Ne tarz tedaviler yapmamız gerektiğini az buçuk farkına vardık ve güzel yol kat ettik ama bu işte önemli olan farkındaysan dalga dalga insanlar enfekte oluyor. Yani burada hastaneleri doldurup, yoğun bakımları doldurup tedaviyle uğraşmaktansa öncelikle bulaşmayı önlemek çok önemli. Zaten biz enfeksiyon hastalıklarında, bulaşıcı hastalıklarında genel geçer kuraldır bu. Öncelikle hastalığı önlemek. Virüslerin zaten doğru dürüst tedavisi olmadığı için hele ki COVID-19 enfeksiyonunun etkeni gibi hava yoluyla, yani damlacık yoluyla havadan bulaşan enfeksiyonlarda koruyuculuk, aşı çok daha ön plana çıkmakta. Bu konuda gerçekten çok güzel adeta rekorlar kırıldı. Öncelikle sana onu söyleyeyim. En büyük başarılardan bir tanesi bir kere messenger RNA aşısı dediğimiz, mRNA aşısı dediğimiz BioNTech, ülkemize de bir tanesi geldi.
BioNTech. Bu virüsün canlı olup olmadığı konusunda herkes yorum yapıyor.
Moderna'da var.
Önce onunla ilgili gerçekten.
Aman aman lütfen lütfen iyi ki söyledim bunu, çok teşekkür ediyorum sana. Lütfen dinleyicilerimize bu konuda çok net, dinleyicilerimiz çok net olsun istiyorum. Kesinlikle canlı aşı değil. Hani olsa söylenir. Bunda da bir şey yok. Bu canlı aşı da olabilirdi ama değil. Ha, insanların neden aklı karışıyor? mRNA diye yeni bir teknoloji çıktı. Bu ne ki acaba diye düşünerek. Vücuda verilen aşı kesinlikle virüsün canlı bir parçası bile değil. Mesela mRNA aşısı için söyleyeyim. Aşının, daha doğrusu virüsün vücutta tutunduğu, hani spike dediğimiz böyle hani o koronayı korona yapan dikensi böyle diken diken taç gibi çıkıntıları var ya.
Hı hı.
İşte o çıkıntıları aracılığıyla virüs hücrelerimize tutunuyor. O tutunmayı yapan o dikenine karşı bir antikor geliştirmeyi sağlıyor. Asla gidip insan vücudunun DNA'sına, ne demek istiyorum, hücre çekirdeğine entegre olmuyor bu virüs.
İnsanların en büyük korkularından biri. Bu aşılar bize yapıldıktan sonra vücudumuzda bazı değişiklikler olacak.
Hayır, hayır. Yani öyle bir şey olsa zaten bir kere hani biz kendimize de yaptırmayız. Yani sonuçta bu insan sağlığıyla oynamak olur. Böyle bir şey asla söz konusu değil. Ha, şunu da söyleyeyim şimdi. Bu aşılar çok hızlı bir şekilde piyasaya çıktılar. Doğru. Ama bu aşılar geliştirildikten sonra aşıyla hiçbir alakası olmayan, aşı firması ile hiçbir bağlantısı olmayan, hiçbir parasal hani kar bağlantısı olmayan tamamen bağımsız kuruluşlar tarafından aşının her yapılım aşamasında kontrol edilmekte, denetlenmekte Artı bir aşı ortaya çıkarken faz 1, 2, 3 bunları da halkımız çok duydu artık hep biliyoruz.
Tabii, tabii.
Faz 1, 2, 3 ve hatta faz 4 dediğimiz klinik araştırma seviyelerinden geçmekte. Sadece bunların süresi biraz hızlandı. Yoksa hiçbir aşama atlanmadan titizlikle yapılmakta. İlk gelen hani Çin aşısı diye bildiğimiz Sinovac aşısı.
Sinovac.
Sinovac aşısı bizim önceden beri bildiğimiz eski yöntemli. O yüzden hani biz ilk başta çok endişeliydik Aylin doğal olarak. Şimdi mRNA aşısı diye bir aşı çıktı, yan etki ne olacak bilmiyorsun çünkü ilk kez uygulanıyor. Ama şu anda gün geçtikçe, aşılar yapıldıkça, milyonlar milyonlarca kişi aşılandıkça şu anda çok daha dik bir duruşla, çok daha içimiz rahat olarak bu aşıların yan etkisi az ya da varsa da şudur şudur diyebiliyoruz. Çünkü artık elimizde veri birikti.
Bu yan etkiler sonuçta insan hayatını tehdit eden yan etkiler değil. Yani sonuçta kolda ağrı olabilir, kolu kaldıramayabilir, virüsün yaptığı enfeksiyona benzer şikayetler ortaya çıkabilir. Ama nihayetinde bu bir aşı, hayati bir tehlike yaratamaz. Bunu biliyoruz artık.
Şöyle söyleyeyim, çok haklısın. En çok yaptığı yan etkiler başta kol ağrısı olmak üzere. Hastalarımda şeyi çok gördüm. Mesela aşı olduğu kolun hizasında, boyunda ya da bir supraklaviküler deriz. Köprücük kemiğinin diyeyim sana hemen üzerinde hafif ağrılı lenf bezi büyümesi oldu.
Hı hı.
Ama 2 gün, 3 gün, bir haftaya geçeni görmedim en azından ben kendi takip ettiğim Kesinlikle yani bu aslında bu aşının ne kadar etkili ve kuvvetli olduğunu gösteriyor.
Hiçbir şekilde enfeksiyona kıyaslanamaz sonuçta. Evet, evet. Hı hı.
Vücutta ne kadar bağışıklık sistemini, askerlerimizi uyardığını ve eğitim verdiğini gösteriyor.
Uyardığını.
Ben askerlere benzetirim vücuttaki bağışıklık sistemini. Onlar olmazsa virüsle savaş olmaz, yenmek olmaz, kazanmak olmaz. Ama birkaç tane yan etkisi var. Yani bunu biliyoruz. Ama şunu söyleyeceğim. Mesela mRNA aşısı için miyokardit dediğimiz kalp kasında iltihaplanma yapabiliyor. Özellikle genç erişkin erkeklerde. Ama Aylin bu bir haftayı geçmiyor. Ayakta geçiriliyor.
Sonuçta yine geçici, tedavisi olan bir yan etki.
Çok kolay tedavi oluyor.
Hı hı.
Bak biliyor musun bu koronavirüsü 15-20 kat daha fazla miyokardit dediğimiz kalp kası iltihabı yapıyor. Asla 2 aydan önce tedavi olmuyor.
Ve ölümcül.
Kalp yetmezliğine sebep oluyor ve öldürüyor. Şimdi bak hani bir tarafta bir yan etki ama bir hafta bile sürmeyen diyorum.
Aşının yaptığı yan etkiler var.
Bunu özellikle üstüne basarak söylüyorum.
Evet, çok
Çünkü aşı karşıtları bunları Aylin'cim çok kullanıyorlar.
kullanıyorlar. Evet.
İnsanımıza yazık, sırf bu yüzden aşı olmayıp etkilenip ölen çok insanımız var. Yazık değil mi? Ben her zaman söylerim, derslerde de söylerim. Yani ben aşı ile önlenebilir bir hastalıktan bir insanın ölmesini kabul edemiyorum.
Yani bu bile bile lades. Bu olmamalı. Elinden geleni yaparsın, aşını olursun, her şeyinle dikkat edersin, üstüne hasta olursun, yapacak bir şey yoktur. Ama bile bile lades yazık insanımıza.
Olabilecek bir şey değil.
Tabii.
Şimdi asıl önemli konu, hamileler bu aşıları yaptırabilir mi?
Kesinlikle. Yani başlangıçta aynı işte tüm insanlarımızda olduğu gibi gebelerimiz için de endişeliydik. Hani bu aşı olur mu, işte nasıl olacak? Başlangıçta Sinovac dediğim Çin aşısı, çünkü inaktif ölü virüs aşısıdır. Aynı hepatit B, hepatit A aşıları gibidir. Yani sistem aynıdır aşının oluşturulması açısından. Onları çok rahat kullandık başlangıçta ve Sinovac aşısı gerçekten çok hayat kurtardı. Ama mRNA aşısı yapmaya başladıkça gördük ki gebelerimizde mRNA aşısının da yapılmasında hiçbir sakınca yok. Hiçbir ekstra yan etki görmedik. Bebeklerde herhangi bir yan etki oluşmadı. Allah korusun erken doğum gibi, düşük gibi, konjenital, evet, anomali görünmedi.
Onları mutlaka soracağım. Onlar çok önemli konular. Benim sadece vurgulamak istediğim, ben de gebelerime sürekli olarak aşıları olmaları konusunda uyarıda bulunuyorum. En çok da aşıyı ne zaman olacaklarını soruyorlar. Ben genellikle organ ve sistemlerin gelişimi ilk 12-14 haftayı bulduğu için 12-14 haftadan sonra tavsiye ediyorum ama aslında böyle bir kural da yok değil mi Nurhayat?
Evet, evet,
Yani gebeliğin her döneminde hem Sinovac hem BioNTech güvenle yapılabilir.
aynen öyle. Her döneminde BioNTech, aynen öyle. Hatta ben şu noktadan sonra BioNTech aşısını, yani mRNA aşısını bir tık daha fazla önereceğim. Onda da sebep yine dönüp varyantlara geliyoruz. Yeni mutantlar oluştukça yapılan çalışmalar gösterdi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sinovac olsun, BioNTech aşısı olsun, aşı etkinliği hala devam etmekte. Bir tık düşürdü. Mesela mRNA aşılarında %90'ın üzerinde aşıda etkinlik vardı. Bu müthiş bir şey. Yani biz hiçbir aşıda genel geçer olarak dünyada üretilmiş hiçbir aşıda %90'ın üzerinde başarı beklemeyiz. Böyle bir şey yok. Ama bunu başardı mRNA aşısı.
Çok iyi. Bu durumda kesinlikle bütün gebelerimizin, bütün anne adaylarının aşılanmasını mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyoruz.
Müthiş bir şey bu. Lütfen, lütfen. Kesinlikle bu varyantlar ortaya çıktığında aşıların etkinliğini biraz düşürdü. Doğru, kabul ediyorum ama messenger RNA aşıları için bu %85-88'e düştü.
Çok iyi bir oran.
Hala çok büyük bir oran.
Evet.
Sinovac için çok fazla data yok elimizde. Biliyorsun yani çok rahat çalışmalar yapılamıyor. Hepsi için hani şu an bütün veriler Sağlık Bakanlığı'nın elinde. Yani hepimiz merakla bakanlığın çıkartacağı sonuçları bekliyoruz. Ama Sinovac aşısı için bir daha söylüyorum. Başlangıçta yaşlılarımızın, hatırlarsan ilk aşılar sağlık çalışanlarına ve yaşlılarımıza yapıldı.
Tabii, tabii. Risk grubuna.
Yatan hastalarımızdan biliyorum Aylin. Başlangıçta yatanlar hep 60-70 yaştı, ölenler de hep onlardı.
Ne zamanki aşı yapılmaya başlandı, bıçak gibi kesildi. Yaşlılarımızdaki ölümler, hastaneye yatışlar o kadar azaldı ki. Ha ne oldu? Hangi yaş kesimi aşı yapılmadıysa, çünkü aşılar geldikçe peyderpey sağ olsun bakanlık açtı aşıları her yaş grubuna. Mesela 60 yaş üzerine açtı, 40'lar 50'ler yatmaya başladı. 50 yaş üzerine aşıya açtı, aşı olabilirsiniz dedi.
Daha da küçüldü.
40'lı yaşlar yatmaya başladı. 30'lu yaşlar, 20'li yaşlar, şimdi çocuklar.
Bu durumda aşı olmama ile ilgili herhangi bir bahane öne sürmeleri mümkün değil.
Lütfen, lütfen. Yani hayatlarıyla, kendi hayatıyla oynamakla yetse öyle dediği bak bu bir vebaldir.
Tabii.
Ben her zaman söylerim. Sonuçta sevdikleri başta olmak üzere. Niye? Çünkü aynı evde kaldığı insanlar, çocukları, anneleri babaları onların hayatında tehlikeye atıyorlar. Yani sadece kendi hayatı da değil.
Bunları söylemen gerçekten çok önemli Nur Hayat.